Evet arkadaşlar. Molla Ahmet Deresi'nden doğru geldim geldim. Şimdi Yesilyayla Deresi'ndeyim. Çayındayım. Ama maalesef su yok denecek kadar az. Aşırı yağmurlar yağmadığı için evet, köylüler Altın Dere'den tut. Herkes tabii bahçe suluyor. Su buraya inese kadar azalmış görünüyor. Burada bent yapmışlar, set yapmışlar. Su biriksin diye. Mis gibi hava var, esiyor. Ağustos böcekleri, çırçır böcekleri şarkı söylüyorlar. Evet. Ama bu güzelim yerde bir de şöyle bir durum var. İşte buralara piknik yapmaya gelenler pisliklerini bırakmışlar buraya. Kendileri de gitmişler buradan. Lütfen doğamızı temiz tutalım. Yediğimiz içtiğimiz şeyleri yanımızda götürelim veya bir çöpe atalım. Yazıktır, günahtır. Evet, Yesilyayla Deresi. Bir yıldan beri gelmiyordum. Bugün şöyle bir gezeyim dedim.